Merhaba Yiğit. Bugün hamurlardan şekil çıkartacağız birlikte. Hangi renkten yapacağız şimdi? Bundan mı yapalım? Tamam, açalım. Hadi içinden çıkarsana hamurdan sen. Çıkar bakalım hadi birazcık.
Anne.
Sen çıkartabiliyorsun aslında onu. Bunu ben alayım. Bir tane de sana çıkartalım. Hmm, oldu. Al bakalım. Şimdi elini bastır böyle, bak benim yaptığım gibi. Evet, bastır bastır. Evet, elini bastırıyorsun.
Anne, anne,
Al bunu sen. Heh. Bastır anneciğim elini. Hem de hangi şekli yapalım, bunu yapalım. Çık, bastır bakalım çıkacak mı şekli. Anam, bu yukarı kaldır.
neden, neden?
Bakalım çıktı mı şekli? Bak bakalım ona. Aa, bak burada çıkmış.
Anladım ya.
Evet, o çok güzel. Şimdi hanginden yapalım? Yıldızdan mı yapalım? Kalpten yapalım bence.
Bir de işi.
Yeşilden yapalım. Al bakalım bunu çıkar. Heh, kalpten yapalım. Hadi çıkar bakalım kalp şeklini. Kalp şeklini bastır buraya. Çok bastırma oğlum. Bir tane bastırdım yeter.
Ba.
Baktım evet. Ha. Bakayım. Evet. Kurabiye şekiller çıkıyor yavaş yavaş. Sarıdan.
Bir
Evet, sarıdan yapalım. Bu sefer de üçgen yapalım sarıdan, olur mu?
O.
Uf, çok büyük. Evet. Bu şekillerimiz burada dursun.
Yüz. Dada.
Sarıdan yapalım. Evet, bunu koyalım içine. Hı, bastır eline böyle sen de benimkisi gibi.
O, o değil.
Şimdi üçgenden yapıyoruz değil mi? Bastır üçgeni de buraya.
Ah.
Hı, bakayım. Ay evet, çıktı üçgen. Heh, çıkar anneciğim üçgeni içinden. Bakayım. Boyalar da gelmiş buraya. Bak oldu üçgen.
Bakın.
Evet, şimdi hanginden yapalım? Çiçekten, son bir çiçekten yapalım. Değil mi? Çiçek şekli yapalım. Son bir çiçek şekli. Al yakalım. Yap bakalım çiçek şekli. Bastır şimdi. Şekli. Anam bakayım, kaldır bir çıktı mı? Heh, aç anneciğim. Hani bakayım. <laughs> Of, bozuldu mu ya?
O.
Nasıl bozuluyor öyle?
Ba.
Bak oldu evet. <laughs> Yiğit de çıkardı şekli. Birazcık bozulmuş şekli çıkartırken. Bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza? Arkadaşlar biz oyun oynuyoruz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Öpücük yap. Okey yapsana bir de.
O.
Okey. Bay bay. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.